Tepkimizin ana nedeni şu. Zaten Fırtına Deresi'nde bilinçsizce orada baraj sistemine benzer bir sistem yapıldı. Perde betonları yapıldı. Geçtiğimiz sene buradaki bu sıkıntı belli oldu. Takribi hiç abartmadan söyleyeyim en az 300 tane alabalık, yani 6-7 kiloluk alabalıklar yukarıya çıkamadı. Bu zaten başlı başına bir sorun çünkü alabalık göçmen balık, bunu herkes biliyor. Göçmen balıklar eğer yukarıya çıkamadıysa, yumurta yapamadıysa bu nesil tükenecek anlamına geliyor. İkinci bir sıkıntı, hem baraj sisteminde bentler yapıldı, derenin seviyesi yukarıya kaldırıldı. Bunun yanında o bahane edilerek oradan düzensizce bir çakıl çıkarma işlemi var. Yani burada eğer tamam çakıl çıkarılsın, burada bir ihtiyaç var, 4 tane 5 tane bicir tesisi var, inşaatlar var. Doğal olarak bunlar lazım. Tamam, buna rağmen ama biraz daha bilinçli yapılsa, daha kenardan alınsa, şu anda küçük yavru balıklar var. O balıklara zarar vermeden alınmalı mı, alınabilir mi? Tabii ki alınabilir. Yani bu o kadar zor bir şey değil ama derenin tam ortasında, havza şeklinde olan bir alanda iki tane iş makinesiyle 20 tane 20'ye yakın araçla böyle katliam yaparcasına bir malzeme çıkarılmasına kesinlikle karşıyız.
Yani sizin karşı olduğunuz nokta yani bu dönem balıkların geçiş dönemi mi oluyor?
Bunun tabii ki balıkların geçiş dönemi, şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bak çok ilginçtir. Bir vatandaş ki bizim bu bölgede Fırtına Vadisi olta balıkçılığı çok meşhurdur. İnsanlar, ben bile yapıyorum bunu çocukluğumdan beri. Bir tane balık tutsa hemen jandarma kolluk kuvvetleri gidiyor, ceza yazıyor. 5.000 lira, 6-7 bin liraya yakın ceza kesiliyor. Ya ben şimdi çok merak ediyorum. Bizim vatandaşlarımız herhangi birisi çift kabine yanaşsa, çakıl çıkarsa ceza yazmayacaklar mı? Yazıyorlar. Yani yaptırım uyguluyorlar. Müeyyide uyguluyorlar. Ya şimdi biz yani kamu kurumu olduğu zaman şu anlama mı geliyor? Evet biz belediyeyiz, tamam hizmet veriyoruz. Tabii ki hizmet vereceğiz, evet. Burada adaletsiz bir şekilde, yanlış bir şekilde hizmet yapabileceğin anlamına gelmiyor ki. Çakıl çıkarabilirsin, olabilir, fazlalık malzeme vardı çekersin onu ama bunun da bir usulü var, yolu var, yöntemi var. Yani kenardan alırsın, dere yatağına zarar vermeden ki, kaldı ki dere yatağına makineyle girildiği zaman balıklar girmiyor. Balıklar girmiyor. Yani bu kadar acımasızca, bu kadar duyarsız ben anlamıyorum. Çok daha önemli işleri var. Örnek veriyorum. Duygulu Köy, Şehitli Köyü grup yolu kapalı. 9 aydır kapalı. 9 aydır kapalı.
Bir sürü bedavaya çakıl çıkarıyorlar. Orada 20 metre beton döküp de perde beton döküp onu önleyemediler. İşleri güçleri hazır malzeme çıkarmak. İşte biz bunlara karşıyız. Yani biz 4 tane 5 tane tesis var. Tabii ki onlar çakıl çıkaracaklar, beton üretecekler ama bunun bir usulü var, yolu var, yöntemi var. Usulüne uygun yapılsın, hiç kimse itiraz edeceği yok. Ama benim de bireysel hareketim yok burada. Millet zannediyor ki işte Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanı bireysel hareket ediyor. Yok. Benim bu konuyla bu kadar duyarlı olmamın en büyük sebeplerimden birisi tabii ki kendi işimizde var ama bunun yanında vatandaşlar sokaklarda bizde talep ediyor. Başkanım görmüyor musunuz? Burada bu yanlış var. Görmüyor musunuz? Burada bu yanlış var. Dün bir vatandaşla görüştüm. İsmini de verebilirim. Evinin önünde, Fırtına Vadisi'nin evinin önünde balık tutmaya oltayla eline almış jandarma anons çekiyor. O oltayı evine bıraktı, yoksa diyor 5000 lira cezası var diyor. Şimdi çok merak ediyorum. Orada talan yapılıyor, dere talan yapılıyor. Niye kimse bir şey demiyor? Kamu yapınca yani haram olmuyor mu? Günah olmuyor mu? Yazık olmuyor mu? Yani kamu yapınca doğru mu olur? Bizim itirazımız bu.
Peki Sayın Kaymakam Bey'le veya Belediye Başkanı'yla bu konuyla ilgili bir görüşünüz, bir fikir alışverişiniz oldu mu? Sonuçta dünkü yayından sonra size gelen tepkiler de bazı tepkiler vardı.
Ben şöyle Avni Başkan'a sadece fotoğrafları gönderdim. Kaymakam Bey'e fotoğrafları gönderdim. Daha usulüne uygun, daha düzenli, daha tertipli bir şekilde çıkarılacaksa bu şekilde çıkarılması ile ilgili bir telkinlerde bulundum. Kaymakam Bey zaten biliyorsunuz, Kaymakam Bey'in tasarrufunda olan bir bölge değil. Yetki sınırlarının dışında. Belediye de zaten yetki sınırlarının dışında. Sadece belediye bilmiyorum nasıl izin aldıysa Avni Bey'le görüştüm. Sürekli ceza ödüyoruz dedi. Yani bir izin herhalde yok. Çünkü sürekli ceza ödediklerini söyledi telefonla görüşmemizde. Ama bu malzeme ihtiyaçları var mı? Var, doğrudur ama sadece belediyenin değil. Burada bir sürü yıllardır hizmet veren, toplumsal hizmet veren firmalar var. Onların da çakıla ihtiyacı var. Ama bu şu demek değildir. Yani düzensiz bir şekilde malzeme çıkarılacak anlamına gelmiyor. Bizim itirazımız bu. Yoksa bir sürü firma var burada. Bir sürü istihdam yaratıyor. İnsanlar iş çalıştırıyor. Tabii ki bu olacak ama ya bunun bir usulü var, bir yolu var, yöntemi var. Yani bizim itirazımız bu. Orada balıklar katılıyor. Bir tane balık tuttuğu zaman 5000 lira ceza yer bir vatandaş. Ama gel gör ki kepçelerle balıklar katlediliyor. Kimse sesini çıkarmıyor. Yani bu doğa bizim ya. Bu Fırtına Vadisi'ne insanlar niye gelsin? Şimdi bütün kamu kurumları şunu diyor. İşte turizm, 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 turizm. Herkes turizmden bahsediyor. Turizmden bahsediyorsunuz da şu Fırtına Vadisi'ne bir girelim. Bir arabayla girelim, kamerayı alalım. Bütün basın mensuplarını çağıralım. Allah aşkına hiç turizm vadisine benzer bir vadi midir Allah aşkına? Şu görsel kirliliğe bir bakalım.
Derenin yanındaki sıfır noktasındaki çöp alanımıza bir bakalım. Empati yapalım. Yani bizim insanlar buraya niye gelsin? Turist niye gelsin? Nesine gelsin? Dereyi katlediyoruz, doğayı katlediyoruz. Şehrimiz çöplük alanına döndü. Mahalleler köstebek yuvası. Ya bizim derdimiz birini eleştirmek değil ki. Biz bunu bizzat şahısların, muhataplarımızın direkt telefonla yüze yüz bu insanlara birebir anlatıyoruz. Yani biz bir kusur gördük de bunu sosyal medyada paylaşalım, şov yapalım anlamında değil ki. Yapsınlar, güzel hizmet yapsınlar. Biz kendi sosyal medyamızda da, özel sayfalarımızda da paylaşıyoruz, tebrik ediyoruz. Keza okulla ilgili öyle Muhammed Avcı'yı tebrik ettik. Neden? Çalışma yaptı, emek etti. Okul tekrar aslına dönecek diye söz verdi. Sözünü yerine getirdi. Biz tebrik ettik, teşekkür ettik. Yapsınlar, yine takdir edelim. Sıkıntı yok. Bizim derdimiz bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek.